Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih. Fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira. Ve delilen ve ayne hatta tuskinehu erzeke teb'a. Ve tumetti'ehu fiha tevila bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyyel asr adrikna ve erşidna vehdina. Genellikle Türkiye'de halifeler hususunda veyahut da sahabeler hususunda bir kelime kullanılır. O da radiyallahu anh kelimesidir. Örneğin sahabeden birinin ismi söylendikten sonra deniliyor ki radiyallahu anh, yani Allah ondan razı olsun. Manası budur. Radiyallahu anh, yani Allah ondan razı olsun. Ama çok tuhaftır, Hazreti Ali için bu kelime kullanılmaz. Türkiye'de Hazreti Ali'nin ismi geldiği zaman hiçbir zaman radiyallahu anh denilmez. Allah ondan razı olsun demezler. Hazreti Ali'ye sadece şunu derler: Kerremallahu vecheh. Örneğin üç halifeye radiyallahu anh denilir. Dördüncü halife Hazreti Ali'ye gelildiğinde derler ki kerremallahu vecheh. Yani Allah onun yüzünü kerametlendirsin, mükerrem kılsın. Niye böyle denilir? Çünkü sahabenin içinde bir tek yüzü puta dönmeyen kişi Hazreti Ali'dir. Hepsinin, bütün sahabelerin yüzü puta dönmüştür. Putperest olmuşlardır. Ama Hazreti Ali hiçbir zaman putperest olmadı. Hiçbir zaman yüzü puta dönmedi. Ondandır ki Hazreti Ali'ye hiçbir zaman radıyallahu anh demezler, Allah ondan razı olsun demezler. Allah onun yüzünü mükerremleştirsin, kerametlendirsin derler. Çünkü Ali'nin diğer sahabelerden farkı budur.
Hazreti Ali niye yüzünü hiç puta dönmedi? İki sebebi var. Birincisi budur ki Allah Hazreti Ali'yi özel yaratmıştır. Ve Hazreti Ali Allah'ın velisidir. Allah'a yakın adamdır. İmametliğini ve velayetini bir kenara bırakalım. O ayrı bir konu. Onu hiç konuşmayalım şimdilik. Ama Hazreti Ali'nin böyle bir durumu vardır ki Hazreti Ali aleyhisselam temiz adamdır. Mayası temizdir. Sütü temizdir. Temiz insanın da Allah yardımcısı oluyor. Müsaade etmiyor o kirlere bulaşsın. Ona müsaade etmiyor. Bu birinci sebeptir ki Hazreti Ali hiçbir zaman putperest olmadı. Yüzü puta dönmedi. İkinci olay ise Hazreti Ali'yi bizzat peygamberin kendisi terbiye etmiştir. Daha çocuk yaşta aldı yanına Hazreti Ali'yi ve Hazreti Ali'yi peygamber terbiye etti. Peygamber de daha çocukluğundan peygamber olacağını biliyordu. Peygamberin kendisi daha çocukluktan Cebrail'in terbiyesiyle büyümüştür. Peygamber hiçbir zaman putperest olmadı. Hiçbir zaman yüzünü putlara dönmedi. Daha çocukluktan putlardan nefret ediyordu peygamber. Bu peygamber büyüdü. otuz beş yaşındaydı ki Hazreti Ali'yi yanına aldı. Hazreti Ali de o zaman beş altı yaşlarındaydı. Hazreti Ali'yi peygamber terbiye etmiştir. O peygamber ki kendisi putperest hiç olmamıştır. Putpere, putlara yüzünü dönmemiştir. E, terbiye edeceği çocuğa ona müsaade eder miydi ki yüzünü oraya dönsün? Dolayısıyla da Hazreti Ali daha çocukluktan peygamberin yanında terbiye olduğu için peygamberin putlara karşı nasıl bir kini, nefreti olduğunu çok iyi biliyordu. Odur ki hiçbir zaman Hazreti Ali peygamberden aldığı terbiyeden dolayı hiçbir zaman yüzünü putlara dönmedi ve putperest olmadı. Odur ki Ali kerremallahu vechedir. <clears throat> Ama Kur'an'ın özellikle vurgu yaptığı bir durum var. O da budur ki, Kur'an bir ayetinde diyor ki ve sabikûne sabikun ulaikel mukarrebun. O öncüler var ya, öncüler, işte onlardır Allah'a yakın olan. O ilkler var ya, ilkler olan, onlardır Allah'a yakın olan. Bu bir cümledir. Allah bu cümlede bir sistemi belirtiyor bize. O da şudur ki, unutmayın, bir ideolojide, bir toplumsal olaylarda insanlar ideolojiden çok menfaatlerine bakarlar. Örneğin bir parti kurulur. O parti ilk kurulduğunda insanlar genelde tedbirli davranırlar. Bakalım bu partinin sonu ne olacak? Güçlenecek mi, zayıflayacak mı, ne olacak diye bakarlar. Yani o partinin ideolojisine bakmadan o partinin içinde yer alalım mı almayalım mı? Ya menfaatimiz buna uygun mudur değil midir diye bakarlar. Eğer o parti güçlendiyse, iktidara geldiyse herkes o partiyle bir şekilde ilinti kurmaya çalışır. Niye? Çünkü menfaati vardır. Orada güç vardır. Ama o partiyi kuranlar her zaman daha sonra o partiye gelenlerden farklıdır. Niye? O partiyi kuranlar çünkü ideolojik sebeplerden kurmuşlardır. Yani o adamın kafasında bir sistem vardır, bir düşünce vardır. Ondan dolayı kurmuşlardır. O saygındır her zaman. Ama daha sonra menfaatini düşünüp gelenler saygın değildir. Kur'an bu noktaya vurgu yapıyor. Diyor ki o İslam ilk geldiği zaman müşriklerin içinde, putperestlerin içinde ilk geldiği zaman kimler iman etmişti? Kimler bu peygamberin doğru sözler söylediğine kanaat getirmişti? Kimler? Onlar Allah'a daha yakındır. Onlar değerlidir. Daha sonra İslam geliştikten sonra, iktidar olduktan sonra, güçlendikten sonra İslam'ın yanına gelenler, Müslüman olanlar menfaat amacıyla Müslüman olmuşlardır.
Allah bundan dolayı diyor ki ey peygamber, Mekke'nin fethinden önce Müslüman olanla Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olan bir değildir. Mekke'nin fethi neden önemlidir? Çünkü Mekke'nin fethi bir sayfa değişimidir. Mekke'nin fethi yani putperestlerin tamamen yenildiği, İslam'ın Arabistan'a tamamen hakim olduğu, yani iktidarı tamamen ele geçirdiğinin bir göstergesidir. Mekke'nin fethi mihenk taşıdır. Dolayısıyla da Mekke fethedildikten sonra artık herkes dedi ki bu İslam artık yıkılmayacak. Ve muhalifleri olduğu gibi çöktü. Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olan, Müslümanlığa koşan çok adam oldu. Emeviler onlardan bir tanesidir. Emeviler İslam'ı yıkana kadar çalıştılar. Yıkamadılar. Bu defa Mekke fethedildikten sonra döndü, Müslüman görünmeye çalıştılar. Allah peygamberini uyarıyor. Peygamber, Mekke'nin fethinden önce Müslüman olanla fethinden sonra Müslüman olanlar bir değildir. Mekke'nin fethinden önce Müslüman olanlar gerçekten samimi bir şekilde Müslüman olmak istemişlerdir. Ama Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olanlar öyle değildir. Ama unutmayın, bu genel bir kanun da değildir. Yani Mekke'nin fethinden önce Müslüman olanların hepsi yüzde yüzü mükemmel iman sahibi de değildir. Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olanların yüzde yüzü de kötü değildir. Yüzde yüzü de menfaatlerinden dolayı Müslüman olanlardan değildir. Bazıları vardır ki gerçekten de İslam dinini benimsemiş ve Müslüman olmuşlardır. Ama Allah sadece bir uyarı yapıyor. Şimdi Hazreti Ali'ye bakın. Konumuz Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali ne zaman Müslüman oldu? Veyahut da ne zaman İslamlığını ortaya koydu ki anlatacağız onu. Hazreti Ali peygamberin peygamber olduğu günün yarınsı günü diyor ki ya Resulallah, ben de senin Allah Resulü olduğuna inanıyorum. Bunu dile getiriyor Ali. Peygamber bugün gece nübüvvete ermiştir, vahyi almıştır. Yarınsı günü Ali aleyhisselam geliyor, diyor ki ben de senin dinine inanıyorum. Yani peygambere ilk inanan kişi Ali'dir.
Bir tarihi olay var. Olay şudur. Kindi, Afifi Kindi denilen bir tanesi adam, bir adam var. Tüccardır, tacirdir. Bu adam Mekke'ye gidip geliyor. Mekke'de ticaret yeridir. Çünkü ziyaret yeridir. Müşriklerin döneminde bile ziyaret yeriydi. Ziyaret yeridir. Dolayısıyla sık sık Mekke'ye gidip geliyor. Diyor geldim bir gün Abbas'ın yanına. Abbas kimdir? Peygamberin amcası. Bir Ebu'l-Fezl Abbas vardır. O Kerbela'dadır. O Ali'nin oğludur. O değil. Bir de peygamberin amcası, Hazreti Ali'nin amcası vardır Abbas. Diyor Abbas'ın misafiri oluyordum geldiğimde. Abbas'la bir gün oturmuştuk Kabe'nin yanında. Kabe'nin etrafı böyle oturmalı bir yerdir. İnsanlar orada vakit geçirirdi. Çünkü çok sefalı bir yerdir, güzel bir yerdir. Manzaralı anlamında değil, manevi anlamda güzel bir yerdir. Kabe'nin etrafında oturup o Kabe'yi seyretmek çok lezzetlidir. İnsanın maneviyatını çok geliştiriyor. Kabe'ye bakmak ibadettir odur ki. Çok lezzetlidir, Allah nasip etsin inşallah. Gidin oturun, o Kabe'yi sadece seyredin. Çok maneviyatı vardır. Müşriklerin döneminde de aynı Kabe aynı Kabe'ydi. Aynı maneviyatı vardı. Oturuyorlardı o Kabe'nin yanında. Kabe'yi seyrediyorlardı. Orada alışveriş yapıyorlardı. Ticaret de orada dönüyordu onun etrafında. Afif diyor ki ben baktım birisi geldi. Kabe'ye doğru yöneldi. Namaza durdu. Rükû ve secde yapıyor. Baktım bir tane çocuk da geldi. Onun sağ tarafına geçti. O da onunla beraber aynı hareketler yaptı. Ardından bir kadın geldi. O da onlara bağlandı. Onlarla beraber aynı hareketleri yaptı. Tabii ben şaşırdım. Dedim bu Mekke putperesttir hepsi. Bu Kabe putların merkezidir. Bu ayin, bu din neyin nesidir? Bunlar ne yapıyor böyle? Abbas'a sordum, dedim Abbas bunlar kimdir? Ne yapıyorlar böyle? Dedi o ilk gelen benim kardeşimin oğlu Abdullah'ın oğlu Muhammed'dir. Peygamber olduğunu iddia ediyor. Gökyüzünden kendisine bilgiler geldiğini, vahiy geldiğini iddia ediyor. Cebrail'le görüştüğünü iddia ediyor.
O çocuk benim kardeşimin oğlu yine Ebu Talib'in oğlu Ali'dir. Onun bakımını o peygamber üstlenmiştir. O kadın ise Muhammed'in hanımı Hazreti Hatice'dir. Bu üçü bir dine inanıyor. Hazreti Ali o zaman çocuktur. Çocuktur. Ve Hazreti Ali peygamberle Mekke'de namaz kıldığında hiç kimse daha Müslüman olmamıştı. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın bir cümlesi vardır Nehcül Belağe'de. Diyor ki <clears throat> biz peygamberin evinde peygambere iman eden üç kişiydik. Yani o üç kişiden biri bendim. Peygamberin kendisi, hanımı Hatice ve ben, üçüncüsü de bendim. Üç kişiden biri bendim. Bazen o tercümede üçüncüsü bendim diye tercüme ediliyor. Üçüncüden maksat yani ilk peygamber, ikinci Hatice, üçüncü sıralamada ben anlamında değildir. Yani üç kişiden biri bendim. Bu anlama gelir. Çünkü Hazreti Ali'nin imanı Hatice'den de öncedir. Bu Ali'dir. <clears throat> Peki bir çocuğun imanı ne kadar değerlidir? Yani bir çocuğun bir kişiye iman etmesi önemli midir? Çocuktur neticede. Bu soruyu Abdullah Me'mun bir tartışmasında, İshak adlı bir alimle tartışmasında gündeme getiriyor. Abdullah Me'mun alime, ilme önem veren biriydi. Kırka yakın alimi toplamış bir mecliste sık sık da alimleri toplardı. Alim meclisleri sık sık düzenlerdi. Onların ilimlerinden faydalanırdı. İlmi, bilgiyi severdi yani Abdullah. Abdullah Me'mun kırka yakın bir alimi toplamış bir gün sohbet ediyor. Dedi ki Allah Resulü'nün döneminde en önemli şey neydi? İshak dedi ki o alimlerin içinde de en yeteneklisi İshak'tır. Dedi ki Abdullah Me'mun en önemli şey Allah'a ve Resulüne iman etmekti. En önemli şey buydu.
Çok güzel dedi. O zaman dedi bu ayet var ya, o ilkler var ya ilkler onlardır Allah'a yakın olanlar. Ve sabigune sabigun ulaikel mukarrebun. Bu ayetten maksat nedir? Dedi ilk iman eden kişileri diyor. İlk iman eden kişiler kimse onları diyor. Onlar diyor Allah'a yakındır. Abdullah Memun dedi ki peygamberin sıfırında olan kişi kimdi? İlk iman eden kişi Ali'dir. O zaman Ali bu ayetin maksatlarından biridir. Dedi doğrudur ey halife ama bir sorun var. Dedi nedir sorun? Dedi o çocuktu. İmanının fazla bir etkisi yoktur. Çocuktur çünkü. O zaman Ali on yaşındaydı. Peygamber peygamber olduğunda. Dolayısıyla imanının çok da etkisi yoktur. Tamam dedi. Dedi ben sana birkaç soru sormak istiyorum. Sor dedi. Dedi ki peygamber, pardon Ali, hani peygambere iman etti ya, evet. Dedi ona Allah mı vahyetti, ilham etti Ali'ye ki peygambere iman et? Yoksa peygamber mi Ali'yi davet etti? Hangisidir sence? Dedi yok dedi, eğer Ali'ye Allah ilham etseydi o zaman bu peygamberden de önceliği olurdu. Yani Ali'nin e, ilhamı, Allah'a inancı, peygamberliğe inancı ilham yoluyla olsaydı bu peygamberden de öncelikli olmuş olurdu. Çünkü Ali daha çocukken öyle olmuş olur. Peygamber kırk yaşında ilham oluyor, Allah'ın varlığı Ali'ye on yaşında ilham oluyor. Ali peygamberden üstün olur. Öyle olmadı dedi. Peygamber Ali'yi davet etti İslam'a. Dedi peki peygamber kendi kafasından mı davetini etti yoksa Allah mı dedi Ali'yi davet et? Dedi elbette ki peygamber hiçbir zaman kendi kafasına göre iş yapmazdı.
Peygamber Allah'tan aldığı vahiyle Ali'yi davet etmiştir. Kendi kafasına göre iş yapmazdı. Dedi o zaman Allah boşu boşuna mı Ali'yi davet ettirdi? Yani madem ki Ali'nin imanı işe yaramazsa Allah işe yaramayan bir şeye mi tevessül etti? Peygamber işe yaramayacak bir şeye mi tevessül etti ki Ali'yi imana davet etti? İshak artık cevap veremedi. Demek ki eğer Ali'yi Ali'yi peygamber iman etmeye davet etmişse demek ki o akıl becerisine sahiptir ki davet etmiştir. Dolayısıyla da Ali'nin imanı fazla bir işe yaramaz o, çünkü çocuktur demenin yeri yoktur. Eğer çocuk olsa, imanının o zaman bir değeri olmasa Allah Resulü Ali'yi davet etmezdi. Demek ki işe yarayan bir imandır ki Allah Resulü onu davet etmiştir. Evet, anlatacağız. Tarihte Ali'ye karşı bir kin vardır her zaman. Bunun da sebebi peygamberdir. Peygamberden dolayı Ali'ye kin beslemişlerdir. Çünkü peygamberi şartsız koşulsuz sadece Ali korumuştur. Artı Kur'an'a bakın. Kur'an kaç tane peygamberin çocuk yaşta peygamber olduğunu söylüyor. Hazreti İsa daha doğduğu ilk günlerde peyg- konuşmuş peygamber olduğunu söylemiştir. Hazreti Yahya daha çocuk yaşta Allah ona kitap, hikmet vermiştir. Demek ki insanın çocuk olması önemli değildir. İnsanın o çocuk yaşta temiz yaşamından dolayı o marifeti elde edebilmesi önemliymiş. Kişi eğer çocuk da olsa temiz bir yaşamı var ise o insan seksen yaşındaki insandan daha da olgun olur. Odur ki atalarımız ne demiştir? Akıl yaşta değil baştadır. Kimi seksen yaşındadır. Peygamberle dalga geçiyordu. Peygamberin getirdiği mükemmelliği çözemiyordu.
Ama kimi de Ali gibi on yaşındadır, peygamberin getirdiği mükemmelliği çözebilmiştir. Ve bu işten geri kalmıyor. Bir an dahi geri kalmak istemiyor. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.